Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabını Allah onların cihattaki şehit olma sevdasındaki bu arzularına binaen öyle bir övüyor ki Mevlamız ayet-i kerimede buyuruyor. Lakinir Rasulu vellezine amenu ma'ahu cahadu bi emvalihim ve enfusihim. Peygamberin ve ashabı Allah yolunda canları ve mallarıyla cihat ederek ulaike lehumul hayrat. Bütün hayırları onlara verdim diyor Allah Teala. Bütün mükafatları onlara verdim. Cenneti onlara helal kıldım. Hepsini cennete aldım diyor Mevla Teala. Bütün ashab-ı kiram cennetle müjdelenmişler. Ne sayesinde? Çünkü onlar Allah Teala'ya teslim oldular. Müslüman olmak demek, İslam, Müslüman teslim kökünden gelir. Ne demek biliyor musunuz Müslüman olmak? Malıyla, canıyla Allah'a teslim olan demektir. Gerektiği zaman canını Allah'a feda eden demektir. Gerektiği zaman, İslam'ın ihtiyacı olduğu zaman malını Allah'a feda eden demektir Müslüman. İbrahim Aleyhisselam ne dedi? İz kâle lehu rabbuhu. Allah dedi ki İbrahim Aleyhisselam'a, ey İbrahim dedi, teslim ol, Müslüman ol. Ona dedi, gâle eslemtu li rabbil alemin. Alemlerin Rabbi olan Allah'a teslim oldum dedi. Teslimiyet deyince işte malıyla canıyla Allah onu test etti. Allah onun canını istedi ondan. O da fedakarca mancınığın içindeyken fedakarca canını Allah'a teslim etti. Cebrail Aleyhisselam gelip onu oradan almak isteyince Rabbim ne takdir ettiyse ben ona razıyım dedi. Gerekirse beni kurtarır, gerekirse canımı alır diyerek hasbunallahu ve ni'mel vekil dedi. Ben Allah'a teslim oldum dedi. O ne gerekirse hakkımda yapsın dedi. Böyle bir teslimiyet gösterdi. İşte aynı teslimiyeti Ashab-ı Kiram'da da görüyoruz. Onlar da ne dediler? Bedir'e gidiliyor. Efendim kervanı basacaklar Peygamber Efendimiz. Mekkeli müşriklerin kervanını basacaklar. Ekonomik güçlerini kırmak için. Efendim müşrikler tabi haber alıyorlar Peygamber Efendimizin geldiğini. Bu sefer bir ordu çıkarıyorlar Peygamber Efendimiz'e. Resulullah ve ashabı hafif silahlarla donatılmışlar. Niyetleri sadece kervanı basmaktı ama iş kızıştı ve savaşa gitti. O zaman zerre kadar tereddüt etmediler, geri adım atmadılar. Efendim şehre dönelim de kılıçlarımızı, kalkanlarımızı, zırhlarımızı giyelim demediler. Hafif silahlarla beraber olmakla beraber ölümüne gittiler. Sa'd bin Ebi Vakkas, Peygamber Efendimiz onlara sordu. 300 tane Müslüman, 313 tane Müslüman. Dedi ki ne dersiniz, gidelim mi geri mi dönelim?
Silahlarımız hafif. Allah yolunda canınızı verebilecek misiniz? Ayağınız titremeden, kalbinize ürperti gelmeden fedakarca ölüme gidebilecek misiniz deyince Sa'd bin Ebi Vakkas dedi ki ya Resulallah, لَوْ اسْتَعْرَضْتَ هَذَا الْبَحْرَ فَخُزْتَهُ لَخُزْنَاهُ مَعَكَ. Önümüzde deniz olsa, siz o denize dalsanız, vallahi arkanızdan biz de o denize dalarız korkmadan, hiç merak etmeyin diyerek Resulullah'a olan teslimiyetini, Allah'a olan bağlılıklarını böyle ifade ettiler. Resulullah da onlarla beraber 313 tane Müslüman 1000 kişiye karşı savaşa gittiler muhterem kardeşler. Böyle can vermek, ölüme aşık olmak, ölüme sevdalanmak, Allah için ölmek. Bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Uhud Harbi'nde 70 tane Müslüman şehit olmuş. Onlardan birisi de Abdullah bin Amr'ın babası Amr bin Haram. Şehit oldu. Oğlu Abdullah üzüldü, ağlıyor. Babası şehit olmuş. Resulullah Abdullah İbni Amr'ı görünce dedi ki babanın dedi şehit olmasından dolayı mı üzülüyorsun ya Resulallah? Maalesef ateş düştüğü yeri yakıyor. Dedi ki Efendimiz doğru söylüyorsun, ateş düştüğü yeri yakar ama sana bir müjde vereceğim. Allah babanı nasıl karşıladı söyleyeyim mi sana? Allah babanı nasıl karşıladı? Şu ölümün güzelliğine bakar mısınız? Ölüyorsunuz, sizi Allah karşılıyor. Ya Rabbi bize de böyle ölümler nasip eyle. Ölüyorsunuz, sizi Allah karşılıyor. Diyor ki ona ya Abdi, Allah diyor, Resulullah haber veriyor. Ya Abdi temenne aleyye utik. Ey kulum, sen benim için şimdi şehit oldun ya, canını feda ettin ya. Hani ben sana teslim ol dedim, Müslüman ol dedim. Sen de dedin ki eslemtü li rabbil alemin. Alemlerin Rabbi olan Allah'a malımı da canımı da feda ediyorum dedin. Ve sözünü tuttun. Şimdi ben sana söz veriyorum. Ne istersen vereceğim. Ne istiyorsun? Ne demiş? Bize sorsalar deriz ki herhalde ya Rabbi cennet istiyoruz, köşkler istiyoruz, arabalar istiyoruz, altınlar, zümrütler, yakutlar. Ne dedi acaba? Dedi ki ya Rabbi tuhini feaktule fike saniyeten. Ya Rabbi dedi bu şehitlik, bu ölüm ne kadar lezzetli bir şeymiş. Beni tekrar dirilt, senin için tekrar öleyim dedi. Bunu istemiş. Allah babanı böyle karşıladı. Ey Abdullah, razı mısın? Razıyım ya Resulallah dedi. Bundan güzel müjde mi olur? Şimdi insan ya efendim gelecek var, çoluk çocuk var, eş dost var, tarlalar var, arabalar var, hatlar var, katlar var, yatlar var. Nasıl öleceğiz ya? Nasıl bunları bırakıp gideceğiz? Ölüm bize soğuk geliyor.
İnsan sevgisini Allah'a bağlarsa, Allah'ı arzularsa inanın ki bunları hiç görmüyor. Onlar bunları hiç görmediler. Ne eşlerini gördüler, ne dostlarını, hiç arzulamadılar. Çoluk çocuğunu zerre tereddüt göstermediler. Çanakkale Harbi'nde de işte aynı şekilde savaş öyle bir kızışmış ki efendim, öyle bir kızışmış ki mermiler sağanak yağmur gibi yağıyor. Sağanak yağmur gibi cephelere mermiler yağarken o cephelerden çıkan genç Müslümanlar o mermilere göğüslerini siper ediyorlar. Öndeki düşüyor, cephede olan kardeşinin düştüğünü görüyor, zerre tereddüt etmiyor, biliyor 2-3 dakika sonra kendisi de düşecek. Dilinde Kur'an, cennete girmek için hazırlanıyor. Mehmet Akif'in dediği gibi, bu yaman safların diyor ahengi, hakikat müthiş, sanki yalçın kayalar yan yana perçinlenmiş, öyle bir cephe kesilmiş ki müselsel iman. Hangi imana dokunsan taşacak itminan. Onların damarlarında şehamet yüzüyordu kan yerine. Yüreklerinde ölüm şevki vardı can yerine. Damarlarında kessen kan akmaz, cesaret akar. Yüreklerinde ölüm şevki vardı can yerine. Yaşama arzusu yoktu onlarda. Bir an önce Allah rızası için ölelim de Mevlamızın cemaline kavuşalım, cennetine kavuşalım arzusuyla yaşıyorlardı. Ölüm demek ne demek? Müslümanın ölümü hediyesidir. En büyük hediye diyor Peygamber Efendimiz, Müslümana ölümdür. Çünkü sevdiğine kavuşacak. İzâ ehabbe abdî likâi. Kulum beni arzularsa diyor Allah. Hadisi kutsi. İzâ ehabbe abdî likâi. Kulum bana kavuşmayı arzularsa ahbabtu likâhu. Ben de ona kavuşmayı arzuluyorum diyor Allah. Böyle bir Rabbimiz var. Bizi bekleyen, bize kavuşmak isteyen Allah var. Bu Allah sevgisi, bu farklı bir şey. İnsan aşık sevdiğine kavuşmak için ne kadar arzular. Sevdiklerimiz, insan bir dünyada insanın bir sevgilisi oluyor. Onu görmek için, aman onun nur yüzünü, onun cemalini görmek için nelere katlanıyor. Sabahlara kadar gerekirse yollarda onu bekliyorsunuz. Sevdiğinizi, değil mi? Yüzünü göreyim diye. İşte Allah'a da aşk bu şekilde olması gerek. Mevlamıza kavuşma aşkı, arzusu. Yavuz Sultan Selim Mısır'ı fethetmiş.
Tabi orada 6 ay kadar kaldı Mısır'ı fethettikten sonra. Oraların işlerini tertip edip düzenleyip ondan sonra İstanbul'a döndü. Orada kalırken çadır kurdular ona. Büyük bir çadır Mısır'ın çöllerinde. O çadırı temizleyen bir hizmetçi, bir kadın. Temizlerken işte o işleri yaparken, çadırın işlerini görürken Yavuz Sultan Selim'i görmüş ve aşık olmuş. Tabii kendisi bir hizmetçi, koskoca hünkâr. Bu aşk çaresiz bir aşk. Aşkını nasıl ifade edebilecek ki Yavuz Sultan Selim'e? Bir mektup yazıyor. Diyor ki, derdi olan ne yapmalı? Ve mektubu yatağındaki yastığının altına koyuyor Yavuz Sultan Selim'in. Yavuz Sultan Selim akşam gelip de yatağına yatacakken yastığın altındaki o mektubu görüyor. Bakıyor, mektupta yazıyor ki, derdi olan ne yapmalı? O da oraya bir not iliştiriyor. Diyor ki, söylemeli. Ertesi gün bakıyor, mektubuna cevap gelmiş. Çok seviniyor. Ama diyor korkuyorsa nasıl söylemeli? Tekrar cevap yazıyor Yavuz Sultan Selim. Korkmamalı, söylemeli. Bu kadıncağız diyor ki tamam diyor, yarın diyor Yavuz Sultan Selim'e diyor aşkımı itiraf edeceğim. Yavuz Sultan Selim akşam üzeri çadırına girerken o da kenarda bekliyor. Tam önünden geçerken kalbi artık dayanamıyor, düşüyor, ölüyor. Tabi Yavuz Sultan Selim durumu anlıyor. İşte diyor aşık maşukuna böyle aşık olmalı. Allah için böyle aşk lazım bize. Yavuz Sultan Selim ölürken rahmetli sırtında bir çıban çıkmış. O çıban efendim ciğerlerine kadar işlemiş. Ölüm döşeğinde yanında da sırdaşı var Hasan Can. Yavuz Sultan Selim tabi böyle sekerat halinde, baygın bir halde, gözleri kapalı. Bakıyor ki hiç ağzı mırıldanmıyor Yavuz Sultan Selim'in. Herhalde diyor bir gaflet gelecek şu anda Yavuz Sultan Selim'e. Aman kelimeyi şehadet telkin edeyim de Yavuz Sultan Selim şöyle bir canlansın. Hünkârım diyor, bu an diyor ne anı? Yavuz Sultan Selim gözlerini açıyor. Hasan diyor sen ne zannediyorsun diyor. Biz kiminle beraberiz? Biz diyor Allah için diyor ömrümüzü harcarken şu anda diyor sen diyor benim kiminle olduğumu zannediyorsun. Biz Allah'a gidiyoruz diyerek Yasin suresini okurken vefat ediyorlar. Bu Allah sevgisi, Allah için cihat etmek, Allah yolunda can vermek, Allah'ı sevmek, Allah'a aşık olmak. Allah kendisini sevenleri Allah karşılıyor. Habibi Neccar Muhterem kardeşlerim, Antakya'da yaşamış birisi var. Habibi Neccar. Buraya İsa Aleyhisselam elçilerini yolluyor Antakya'ya. Elçiler geliyorlar. Burası Allah'ı bilmeyen ateist bir memleket. Allah'ı tanıtacaklar. Şehre girmeden şehrin dışında Habibi Neccar denilen şahısla karşılaşıyorlar. İlk telkini, ilk tebliği ona yapıyorlar. Hemen Müslüman oluyor. La ilahe illallah diyor ve Müslüman oluyor. Ondan sonra şehre giren elçiler halkı irşad ediyorlar ancak halk ateist, Allahsız, bunları taşlıyorlar. Elçilerin taşlandığını duyan Habibi Neccar koşarak geliyor. Allah diyen insanları nasıl taşlarsınız? Hiç mi Allah'tan korkunuz yok diyor. Bu sefer sen misin bize akıl veren diyerek bu yeni taze Müslümanı ayaklarının altında çiğneyerek şehit ediyorlar. Allah Yasin suresi 2. sayfada onu bildiriyor bize. Peki bu ölür ölmez şehit edilen Habibi Neccar Allah tarafından nasıl karşılanıyor? Şöyle müjdeleniyor. Kîlet hulil cennet. Biliyorsunuz değil mi bu ayet-i kerimeyi? Kîlet hulil cennet. Gâle yâ leyte kavmi ya'lemun. Allah ona diyor ki hadi bakalım cennet sana müjde olsun, cennete gir. O ne diyor? Gâle yâ leyte kavmi ya'lemun. Ya Rabbi diyor, benim bu halkım, benim bu kardeşlerim seni tanımıyorlar. Keşke onlar da seni tanısa da senin bana yapmış olduğun bu ikram onlara da ikram etsen. Ve cealeni minel mükremin. Beni ikram edilenler zümresine ilhak eylediğin gibi. Buradan şu çıkıyor muhterem kardeşlerim. Allahu Teala nice insanları Mevlamız ölürken karşılamıştır. Bunlara mükreminler deniyor. Mükreminler. Allah şimdiye kadar mükreminleri karşılamış. Ve cealeni minel mükremin. Habibi Neccar'ın duasına ya Rabbi bizleri de icabet eyle. Bizi de mükreminler zümresine ilhak eyle. Bizi de şehitler zümresine ilhak eyle. Bu şehitler var olduğu müddetçe bu vatan asla asla düşmanların ayakları altında çiğnenmeyecek, ebedi olarak devam edecek. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda diyor şair. Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda, canı cananı bütün varımı alsın da hüda, etmesin beni tek vatanından dünyada cüda. Ya Allah-u Teala.